Karabük'te, komşusundan direksiyon eğitimi alan on sekiz yaşındaki Irak uyruklu Kader A'nın kullandığı otomobil, kontrolden çıkarak bir evin bahçesine uçtu. Ters dönen otomobilde yaralanan iki kişi hastanede tedaviye alındı. Kaza, akşam saatlerinde Adatepe Mahallesi Kafkas Caddesi'nde meydana geldi. Ehliyetini yeni alan Kader A, komşusu Hasan Yılmaz'dan direksiyon eğitimi aldığı sırada, kontrolünü kaybettiği otomobil, üç metre yükseklikten bir evin bahçesine uçtu. Kazada, Kader A ve elli yaşındaki Nebras M, M, yaralanırken, Hasan Yıldırım, kazayı hafif sıyrıkla atlattı. Yaralılar, gelen sağlık ekipleri tarafından Karabük Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı.
Ya şuradan bir araba geldi, kız panik yaptı. Buraya doğru kırdı. Çekemedik abi. Olmadı. Kız değil ya.
Ben de senin kız sanıyorum ben.
Ya yok ya, benim kız yok ya.
Ha, ben de senin kızım.
Benim kız şey şoför ya, öyle panik yapmaz.
Şey, Gökhan abi arıyor da Gökhan abi. Hı hı. Senin şefin attı. Yok. Bulamamışlar orada da. Bulabildin mi abi? Ha, Ercan abi demiş, onu diyecektim. Tamam.